İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi müsaade et de geçelim.
Kim geldi diyelim?
Canım sen burada yenisin galiba. Ben Nazan Keskin, Candan Hanım'ın kız kardeşiyim. Bu da oğlum Fuat. Geçebilir miyiz artık? Müsaade edeceğim mi?
Kusura bakmayın Nazan Hanım. Ancak sizi birkaç saniye daha bekleteceğim. Talimatlar böyle. Nazan kesin geldi, içeriye haber ver.
Bu ne ya? Görüyor musun? Bir G B T bakmadıkları kaldı. Görmeyeli bayağı havalı olmuş seninkiler Nazan Sultan.
Ha, alacağım ben onların havasını. Bu şebekleri şuracıkta lime lime ederdim ama dua etsinler Bismillah'tan olay çıkarasım yok.
Vay be.
Buyurun efendim.
Hmm.
Perihan Hanım, dışarıda bekleyenlere söyleyin. Hiç beklemesinler büyük hanımı bugün. Bu gece kimseyi görecek hali yok. Fatoş sen de gelen taksiyi karşıla. Gelenleri salona al, kimseyi yukarı salma.
Mineciğim.
Ne yapacağım ben?
Hadi.
Ben ne yapacağım babamsız?
Hadi bir tanem iç şunu.
Hayır içmeyeceğim. Acımı uyuşturmak istemiyorum, içmeyeceğim.
Bir tanem bak kendine kötülük ediyorsun böyle. Hadi benim için. Ne olur hadi. Şu çayından da iç, için ısınsın. Hadi.
Murat, ben ne yapacağım babamsız? Hı? Ne yapacağım ben Murat?
Kızım, böyle konuşma, Allah'ın gücüne gider. Ben ne yapacağım babamsız ne demek bak. Aslan gibi Murad'ım var senin. Yarın öbür gün kendi yuvanızı kuracaksınız. Hı? Hadi gözünü seveyim, üzülme artık. Allah sabrını verir yavrum.
Tamam, tamam, tamam.
Bana bak, içeride çenene hakim ol, tamam mı? Sakın ağzından durumumuz hakkında bir şey kaçırma. Biz normal normal ziyarete geldik. Tamam.
Ha, yok zaten ben direkt mevzuya gireceğim. Babam varımızı yoğumuzu batırdı. Meteliğe kurşun atıyoruz. Açız teyze ya. Fakire bir sadaka diyeceğim. <laughs> Allah.
Ya zevzeklik etme Fuat. Sinirlerim zaten tepemde. Eniştenin durumunu da sormayı unutma, tamam mı? Adam hasta.
E tamam tamam. Benim yarın bir deneme çekimim var. Yalnız onun için dönmem lazım.
Ay koş, başrolü kaçırırsın. Hayır, deneme çekimi dışında çekim yüzü gördüğün yok zaten. Bana bak, bizim buradaki işimiz çok daha önemli, tamam mı? Senin benim yanımda olman lazım. Sen yanımda olunca daha mağdur görünüyorsun.
Ama sağ ol ya. E sen benim kolumu da kır istersen. O zaman daha çok acırlar bize.
Gitmiyorsun Fuat, uzatma.
Olmaz anne. Yarınki iş kesin iş.
Üç tane sahnede oynayacaksın yine figüran gibi. Ayol diziyi izlerken hapşursam senin sahnelerini kaçırıyorum. E, mesaj yaz onlara. Gelemem. Ağır ateşli. Yatak döşek yatıyorum de.
Siz dizide mi oynuyorsunuz?
Evet abi. E, aşkın ilk mısraları. Yani güzel bir teklif geldi. İyi bir karakter. Yani kötü adam rolü ama rol iyi anlamında. İzliyor musunuz?
Yok, ben izlemiyorum da benim çocuklarla hanım mutlaka izliyordur.
Görüyor musun?
Bir selfie yapsanız da çocuklarıma bir gösterseniz.
Tabii abi, tabii.
E, sizin isminiz neydi?
E, Fuat. Fuat Keskin.
Ay bayılacağım yeter. Selfie dedi oğlum, fotoğraman değil. Al kardeşim şunu al.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ay yeter. Ne?
Zemzem abla, Gülizar Hanım, Murat abi gönderdi.
Biliyorum, biliyorum. Murat aradıydı. Gel kızım, hoş geldin.
Abla ben gideyim. Evde ihtiyaç vardır.
Kalabalık mı?
Duyan geliyor abla. Kıyamet kopuyor evde.
Hoş geldin kızım. Ben Murat'ın annesi Zemzem. Acık baban için dua okuyayım dediydim.
Allah kabul etsin.
Amin. Geç kızım, geç otur sen.
Bahçedeki çiçekleri siz mi yetiştiriyorsunuz? Çok güzeller.
Hmm. İşte bakıyorum, suluyorum. Gerisi de Rabbimin mucizesi kızım.
İşte ben de böyle akşamüstü geldim. Gelir gelmez de.
Rahmetli senin gelmeni bekledi sanki.
Hayır, ben bir babam olduğunu bile bilmiyordum teyze. Veysel Bey galiba sizin beyiniz. O bir anda geldi çat kapı. Kendimi uçakta buldum. Ya bunca sene aramamış, sormamış. Şimdi damdan düşer gibi. Hayır bir de bana bebeklik fotoğrafımı gösteriyor.
Hep saklamışmış bilmem ne. Ya nasıl kızgındım ben, hasta bir insan istiyor diye geldim. Yani zaten gidecektim. Şimdi kızamıyorum bile, ben onun yüzüne yüzüne diyecektim. Ya senin gibi baba olmaz olsun diyecektim. Ya neden benim kafamı karıştırıyor? Neden benim huzurumu bozuyor? Ya madem ölecekti, neden? Neden ya? Bir de küt diye öldü be teyze. Ben kocaman bir enkaz bırakıp geldim arkamda. Bunun için mi? Ölsün diye mi? Ölsün diye mi?
Tamam. Tamam kızım dur. Yapma. Sakin ol kızım. Yapma böyle, canına zarar. Sıkma canını, sıkma. Senin gencecik sırtına kocaman bir yük bindi bugün. Senin de imtihanın böyleymiş. Ne yapacağım be kızım? Kader işte. Geçecek. Her şey geçer, her acı unutulur. Senin şimdi karnın da açtır ha. Sen şimdi dinlen burada. Sonra kalkar bir iki lokma bir şeyler yersin. Ben hazırlarım.
Yok hiç, hiç zahmet etme teyze vallahi ben. Ay. Sanki kemiklerimi tek tek kırmışlar ya. Serçe parmağımı kaldıracak halim yok. Ay bir de kardeşim mi nedir affedersin o yerlos. Taktı bana. Babamı ben öldürmüşüm. Güya onu tehdit etmişiz. Ben onu var ya bir kaşık suda boğarım, o benim elimde kalır teyze. Ya affedersin teyze de sen onu gerçekten gelin olarak düşünüyor musun? Ya zehirler o sizi ya. Sen yetmiş yaşını göremezsin, ben sana söyleyeyim. Ay ben... Benim acilen buradan gitmem lazım. Çok başım ağrıyor. İki dakika uyuyayım ben. Tamam. İki dakika uyuyayım ben. Tamam kızım. İki dakika uyuyayım. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.